Ticari araçlarda yeni dönem başlıyor artık. bir Mart iki bin yirmi beş itibarıyla kamerası olmayan araçlar trafiğe çıkamayacak. Düzenlemeye uymayan araçlar muayeneden vize alamayacak.
Kamerası olmayan araçlar trafiğe çıkamayacak. Ticari araçlarda kamera zorunluluğu resmen uygulamaya geçiyor. bir Mart iki bin yirmi beşten sonra kamerası olmayan ticari taksiler trafiğe çıkamayacak. Araç muayenesinde vize verilmeyecek. İçişleri Bakanlığı'nın konuya ilişkin düzenlemesi yirmi dokuz Kasım'da resmi gazetede yayımlandı. Düzenlemeyle taksi ve dolmuş cinsi taşıtlar için acil durum butonu ve kamera zorunluluğu getirildi. Karar taksi şoförlerine yönelik artan saldırılar ve güvenlik endişeleri çerçevesinde alındı. Araç içi kameralarıyla hem şoförlerin hem de yolcuların güvenliğinin sağlanması amaçlanıyor.